Peki Akrep Burcu'ndaki ay tutulmasını konuşacağız. otuz, otuz Nisan'da Boğa Burcu'nda bir tane güneş tutulması yaşayacağız. Onun sonuçlarını göreceğimiz bir tutulma. Ama tabii ki e, tutulmalar böyle yeni ay, dolunay gibi on beş günlük süreler içerisinde sıkışmıyor. Birazcık daha uzun vadeye yayılıyor. O yüzden de olay olarak belki bu zaman aralığında görsek bile onların sonuçlarını görmemiz çok daha uzun vadeye yayılacaktır. Önümüzdeki bir altı aylık sürece e, özellikle bu Ekim-Kasım'daki tutulmalara kadar etkisini hissedeceğiz. Şimdi Akrep Burcu'nda her zaman ay tutulmaları biraz zorludur. Çünkü Akrep her zaman krizleri temsil eder. O yüzden de bu e, tutulma zamanında biraz böyle tedbirli olmakta fayda var. Hem e, birazdan göreceksiniz haritada Merkür Retrosu var. Hem Satürn birazcık böyle zorluyor tutulmayı. O yüzden de temkinli ilerlemek lazım. Ay tutulması neydi? Güneş tutulmaları bir yeni ay. O yüzden de her zaman yeni bir başlangıç, yeni bir süreç, gelişmesini istediğimiz konular için kullanabileceğimiz bir dinamiği anlatıyor. Ama ay tutulmaları dolunay. Yani orada artık bir şey görüyoruz, bir şey sonuca varıyor. O yüzden de ay tutulmaları dolunay gibi olduğu için üzerinde çok fazla böyle inisiyatif sahibi değiliz. Yani birazcık daha böyle e, ektiğimizi biçtiğimiz bir zaman olacak. Haliyle de e, bu tutulma zamanında da o yeni aydan sonraki iki hafta içerisinde attığımız adımların yavaş yavaş sonuçlarını göreceğimiz bir dinamikle karşı karşıya kalacağız. Ama tabii ki dediğim gibi etkileri altı aylık bir sürece yayılabilir. Şimdi kuzey düğüm tarafında olan tutulmalar daha çok işbirliklerini getirir demiştik. Güney düğüm tarafında bir ay tutulması yaşayacağız. otuz Nisan'daki güneş tutulması kuzey düğüm tarafında, tam karşısında güney düğüm var. Haliyle de bu ay tutulmasında birazcık daha böyle e, güney düğüm tarafında olduğu için ya yeniden yapılandırma ihtiyacı olur, ya bir defteri kapatırız, ya bir sürecin sonuna gelmişizdir, bir şeyleri geride bırakıyoruzdur. E, o yüzden de biraz böyle hani bırakmaya meyilli bir tutulma bu. Ama tabii ki her zaman şey diyoruz, yani işte atıyorum okuldan mezun olursunuz, iş hayatına başlarsınız. Böyle bir dinamiktir. Yani bir şey, bir defter kapanır ama bu hayatınızda başka bir sürecin açılmasını sağlayacaktır. O yüzden de buradaki ay tutulmasının böyle gitmesi gereken ya da kapatılması gereken bir süreç olarak e, düşünülmesi en e, pozitif şey olacaktır, bakış açısı olacaktır. Şimdi her zaman diyoruz ki dolunaylar karşıt açıdır. O yüzden karşıt açı olduğu için dolunay tabii ki ayın en parlak, en görünür olduğu yer olması dolayısıyla bir de e, her zaman ilişkilerle ilgili konuları böyle çok ortaya çıkartan bir dinamiktir. O yüzden bu tutulma zamanında da ikili ilişkiler konusunda böyle çok fevri kararlar vermemekte fayda var. Neden? İşte hem bir Satürn açısı olması dolayısıyla bazı zorlukları beraberinde getirebilir. Ama işte bu otuz Nisan'daki güneş tutulmasının da çok etkin olduğu e, bir Uranüs şeyi var, geçişi var. O yüzden de böyle o Satürn-Uranüs karesinin tetiklendiği bir e, tutulma serisi yaşıyoruz. O yüzden de burada böyle olabildiğince soğukkanlı kararlar almak daha sağlıklı sonuçlar verecektir uzun vadede.
Şimdi dolunay nedir? Bir tamamlanma, bir sonlanma karşıt açı olduğu için bir şekilde burada bir şey ortaya çıkar, bir şeyle yüzleşiriz, bir şeyin farkına varırız. O yüzden de e, dolunay ve ay tutulmaları daha çok birazcık daha böyle duygusal konuları içerisinde barındırabilir. Böyle bir şeylerle yüzleşmeyi içerir. Güneş tutulması daha çok kralla alakalıdır, ay tutulmaları kraliçeyle ilgilidir deriz. Ama ay tutulmaları genel olarak halkın maruz kaldığı şeyleri daha çok anlatır. Yani işte güneş tutulmasında yöneticinin verdiği bir karar vardır örneğin ya da yöneticilerle ilgili konular vardır. Ay tutulmasında daha çok halk bunun sonuçlarını gözler ya da işte buna maruz kalır. O yüzden böyle güneş tutulmaları, ay tutulmalarında birazcık daha böyle halkın ve otoritenin gündemde olduğu dinamikleri getirebilir. Orada alınan kararların sonuçlarını biz birazcık daha yaşarız bireysel olarak. Ee, tabii ki işte birazcık daha böyle örneğin e, yönetim kademesinde kadın figürlerin olduğu bir yerde çalışıyorsunuzdur. İşte o zaman belki ay tutulması tırnak içerisinde kraliçeyi temsil ediyor olabilir. İşte orada belki gerçekten e, kadınlarla ilgili, anneyle ilgili figürler birazcık daha böyle gündemi meşgul edebilir. Şimdi akrep neydi? E, su elementi sabit bir burç. Sabit olduğu için de e, daha çok böyle etkisinin çok uzun vadeye yayılabileceği şeyler ya da çok geçmişten beri gelen konuların olduğu dinamikleri karşımıza çıkartacaktır. Böyle öncü burçlarda olduğu gibi pat diye bir şey ortaya çıkmayacaktır. Ya çok uzun bir zamandır vardır zaten ya da çok uzun bir sürece yayılacak bir dinamiktir. O yüzden de böyle çok kısa soluklu ya da işte böyle hızlıca çözülebilecek dinamikler olarak görmeyin ay tutulmasında karşınıza çıkacak konuları. Akrep çok gizlilikle, mahremiyetle çok bağıntılı. O yüzden birazcık daha böyle üstü kapalı şeyler karşımıza çıkabilir. Ya da işte hani uzunca bir süredir sizin bilmediğiniz şeyler ortaya çıkabilir örneğin. Krizleri çok bağdaştırır. Tabii ki finansal konularla çok alakalı olduğu için finansal krizleri de beraberinde getirebilir mi? Getirebilir. Ortak gelirler, ortak yapılacak işler, ortak yatırımlar hep Akrep Burcu'yla bağıntılıdır. Faiz, kredi, sigorta, vergi, miras bunlar hep Akrep Burcu'yla birlikte süregelen şeyler. Zaten faizler, işte atıyorum fiyat artışları vesaireler tüm dünyanın gündeminde, sadece biz de değil, biz, biz, biz tabii ki bir tık daha fazla maruz kalıyor olabiliriz. Ama öyle veya böyle hani e, faiz konusu çok fazla konuşulan bir konu bütün dünya çapında. Bu konular çok konuşulabilir, çok fazla gündemi meşgul edebilir küresel anlamda. Bireysel olarak tabii ki işte çok e, bu süreç içerisinde böyle hani kredilere çok yönelmemeyi falan söylüyoruz hep. Güney düğüm tarafındaki bir e, akrep tutulmaları her zaman tabii ki o e, şeyi e, faizle işleyecek her şeyde zarar getirme riskine sahip. O yüzden de biraz böyle hani sigorta ya da işte böyle kredi tarzı şeylerde biraz temkinli olun diyoruz. Bankaları çok anlatıyor. Bu yüzden de sektör olarak çok etkilenebilir hem sigortacılar hem bankalar. O yüzden biraz bu konularda böyle tedbirli olunması gereken sektörler. Ee, tabii ki Cinselliği de çok temsil etmesi dolayısıyla akrep birazcık daha böyle taciz kıvamındaki bir sembolisi vardır aslında. Bunlarla ilgili çok fazla haber okuyabilirsiniz ya da işte böyle gündemi çok böyle e, şey yapabilirler, ortaya çıkan konular falan böyle meşgul edebilirler. Sağlık anlamında bedense daha, bedende daha çok cinsel bölgeleri temsil eder. O yüzden bu noktalardaki rahatsızlıklar nüksedebilir örneğin tutulmalar zamanında. Ee, kimler etki alır? yirmi beş derece Akrep Burcu'nda gerçekleşecek. Akrep Burcu'nda ya da tam karşısında Boğa Burcu'nda bu derecede göstergeleri olanlar direkt etki alırlar. O yüzden de birazcık daha böyle hani hayatlarında e, önemli dinamiklerin değişeceği şeylerdir, göstergelerdir. Ee, aynı nitelikte olanlar, yani sabit burçlarda bu göstergeler olanlar için, yani Kova ve Aslan Burcu'nda yirmi beş derecede göstergeleriniz varsa örneğin, bir, bir tık daha böyle hani sizi harekete geçirecek ya da inisiyatif almaya sizi zorlayacak e, şeyler yaşayabilirsiniz. E, diğer burçlarda özellikle işte su elementi olan yengeç ve balıkta yirmi beş derecede göstergeler olanlar için bir tık daha destekleyicidir. Neden? Hani sonuçta oradan bir üçgen açı alıyorlar ama etkiyi çok daha zayıf hissederler. Belki işte hayatlarında başka birilerinin hayatında bir şeyler olurlar. Olur. Onlar da bir tık bundan etkilenen e, pozisyonda olabilirler. Kimler nasıl etki alacak? Bu akrep aksı tabii ki ilişkiler arenası açısından önemli bir seneden geçiş yapıyorlar. Zaten otuz Nisan'daki tutulma da Boğa burcunda olmuştu. Bu aks artık akrep ve boğalar için biraz ilişkilerle ilgili konuların netlik kazanacağı ya da işte artık burada böyle tamam mı devam mı kararlarının alacağı, alınacağı zamanlar açıkçası. Koç terazi aksı için birazcık daha finansal konular, yani bu sene artık gelir gider dengesini iyi tutturmaları gerektikleri bir süreçten geçiş yapıyorlar. İşte kredilerdi, faizli, vergilerdi vesaireydi, bunlarla böyle çok fazla uğraşabilirler. Büyük olasılıkla da bu tutulma zamanında onlar için hani masraf çıkartabilecek bazı giderler çıkabilir vesaire falan. İşin içerisinde tabii ki bir Merkür Retrosu'nda olması dolayısıyla belki bu tutulma zamanında geçmişten atlanmış ödemeler çıkabilir vesaire, bu tarz şeyler ya da daha önce verilmiş bir borç geri gelebilir falan, o tarz şeylerle karşı karşıya kalabilirler. Balık Başak aksı birazcık daha böyle e, daha çok eğitim konuları aslında gündemlerinde olur. Ya da böyle yolculuklar vesaire, ama bu yolculuklar tutulmaların tetiklediği yolculuklar olacağı için bu şey gibi değil, yani şuradan İzmir'den İstanbul'a gezmeye gidiyorum e, şeyleri değildir. Burası birazcık daha böyle kişinin hayatında vurgu olabilecek bazı e, yolculukları tetikleyebilir örneğin. O yüzden de böyle hani ufak tefek şeyler, seyahatler olarak çok düşünmeyin. Daha çok burası eğitim konusunda kişinin hayatındaki döngüleri etkileyebilir. Bir de tabii ki işte kardeş, kuzen, yakın çevre, onların hayatında olan önemli dinamikler mesela kişiyi etkiler. Ee, ve işte bunun sonrasında belki onlar da hayatlarında bazı değişiklikler yapmak durumunda kalabilir. Ee, Aslan Kova aksı tabii ki kariyer ve ev konusunda büyük bir e, şey yaşıyorlar, süreç yaşıyorlar. Tutulmalar o noktada zorluyor. Zaten bir Satürn transiti yüzünden zorlanıyorlar. O yüzden Aslan ve Kovaların hayatı bu sene biraz zor. Hem tutulmalar anlamında hem de işte bu Satürn geçişi dolayısıyla.
O yüzden de biraz böyle kariyer ve ev konularının netlik kazanacağı zamanlar, bir şekilde burayı tetikleyecek bazı e, döngüler e, çalışacaktır orada. O yüzden de böyle taşınmanın gerektirebileceği bazı şeyler olabilir. E, iş başlangıçları olabilir örneğin. Ya da bir şekilde yer değişikliği dolayısıyla işi bırakması ve başka bir yerde işe başlaması falan, bu tarz şeylerin çok böyle gündemde olabileceği dinamikler. Ee, Yengeç oğlaklar birazcık daha sosyal hayat anlamında etkileniyorlar. Ama tabii ki işte çocuğu olanlar için belki işte çocukların hayatında önemli döngüler olabilir. Ee, çocuklarının yaşı büyükse mesela onların yanlarından ayrılması, başka bir yerde okumaya başlamaları ya da işte farklı şehre taşınmaları falan, bu tarz şeyler çok fazla gündeme gelebilir. Ya da işte böyle dernekler, meslek gruplarının çok gündemde olduğu bir dinamik olabilir. Ama böyle bir şekilde bir, bir yerden uzaklaşma e, sembolisi daha fazla vardır. O yüzden böyle yengeç oğlaklar birazcık daha sosyal çevre değiştiriyorlar diyebiliriz bu dönemde. E, İkizler Yay için birazcık daha sağlık ve çalışma hayatı. O yüzden böyle sağlığa dikkat etmeleri gereken bir süreçten geçiş yapıyorlar tabii ki. Ama bir yandan da tabii ki şöyle bir şey de olabilir. Her zaman sağlık olarak çalışmaz. Örneğin iş arkadaşlarından bir tanesi işten ayrılır. Ee, daha fazla çalışmak zorunda kalabilirler. İşte atıyorum iki kişinin yaptığı işi tek başlarına yapmak zorunda kalabilirler. Biraz böyle Satürn'ün baskısının olduğu bir tutulma olduğu için biraz böyle şartları ve koşulları ağırlaştıran bir dinamik var. O yüzden de e, bir tık belki böyle şey yapabilirler. E, orada çalışma performansları bir, birazcık zorlanabilir belki. Peki şimdi haritaya bakalım. Şimdi tutulma zamanında haritada Merkür Retro. O yüzden her zaman geçmiş bir şekilde hortlayabilir diyoruz. Yani Boğa burcu tarafında şey, yani hani Merkür baktığımız zaman şeye eş, direkt eşlik etmiyor. Hani e, ayla kavuşumda vesaire falan değil. Ama sonuç itibariyle bu tutulma zamanında bir Merkür'ün retro olması illaki geçmişin hortlamasını getirebilecek bir dinamiktir. O yüzden eski konular tekrar gündeme gelebilir. İşte atıyorum eski bir borç çıkabilir, eski bir e, ödemeyle ilgili unutulmuş bir şeyle ilgili bir şeyler çıkabilir. Birazcık daha böyle hani geçmişi e, önünüze serebilecek dinamikler vardır. Ya da işte atıyorum bir yere e, bir seyahate gitmişsinizdir, geri dönüyorsunuzdur. Retrolar bazen böyle hani tekrar geri gelmeyi, tekrar geri dönmeyi gösterir. Ya da işte daha önce yaşadığınız bir yere geri dönüyorsunuzdur mesela. İlla ki böyle bir geçmişi e, getiri, gündeme getirebilecek bir konu vardır. Böyle bir eski eski konular, tekrarlar vesaireler olabilir. Tabii ki burada bir Satürn'ün e, zorlayıcı bir kare açısı var Kova burcundan. E, çok böyle göz ardı edilebilir bir derecede de değil yani. Çok yakın bir derecede. O yüzden de mecburi bazı şeyler gündeme gelecektir. Yani işte atıyorum burada böyle yapılması gereken zorunlu herhangi bir şey. İşte bir yolculuk yapılacaksa o zorunlu bir yolculuktur. Bir ödeme yapılacaksa mecburen ödemeniz gerekiyordur. Yani burada bir şekilde işin bir bağlayıcılığı, bir zorunluluğu olmak zorunda.
O yüzden oradaki Satürn eğer böyle bir zorunluluk olarak çalışmazsa bir gecikme ya da erteleme olarak çalışabilir. İşte atıyorum bir yere gitmek istiyorsunuzdur ya da işte hani orada bir işe başlayacaksınızdır, başka bir şeydir, haritanızda ne tetikleniyorsa orada bir şekilde bir erteleme, gecikme, birazcık daha böyle bir rötar tarzında bir gösterge olabilir. Şimdi burada Mars Plüton'un ve Mars Neptün'ün bazı etkileri var. Mars işin içerisinde olduğu zaman stresi arttıran bir dinamiktir. Çok böyle hani savaş tamtamlarının yükseldiği bir zamandayız. O yüzden küresel olarak hani bir şekilde gündemin e, savaşla ilgili konuların çok böyle dahil olması önemli. Tabii ki burada şey diyemeyiz yani işte hani savaşın e, yayılması ya da işte hani savaşla ilgili böyle daha kötü senaryolar göreceğiz vesaire gibi yorumlar böyle çok benim tarzım değil biliyorsunuz. Ama burada savaş konusunun çok böyle gündemde olacağı ya da onunla ilgili konular dolayısıyla belki bir şeylerin e, mecburen bazı değişimlik, değişikliklerin yapılması gerekebilir küresel anlamda. Bizim bireysel hayatlarımızda da birazcık böyle Mars, e, Mars etkin olduğu zaman açıkçası biraz daha e, daha stresli, daha yoğun çalışmaların olduğu, aynı anda bir sürü şeyle ilgilenmek zorunda kaldığınız, daha koşturmacalı bir zamanı anlatır. O yüzden de hani tutulma zamanlarında biraz böyle stresli ve gergin e, olabilirsiniz. O yüzden burayı iyi tolere etmek lazım. Mars-Neptün açısının destekleyici bir açısı var. O yüzden Neptün her zaman yumuşatan bir etkidir. Bağışlayıcılıkla, hani alttan almayla, birazcık daha böyle hani e, katı olmamakla çok bağıntılı, merhametle çok bağıntılı. O yüzden de belki hani orada gerilim vesaire olduğu dakikada o gerilimi düşürebilecek bir etkiye de sahip. E, o yüzden bunu kullanabilmek en sağlıklısı. Ama tabii ki burada işin içerisinde bir Plüton'un zorlayıcılığı da var. Orada da biraz temkinli olmak gerekiyor açıkçası. E, çok kolay bir tutulma değil. Yani ben bile olabildiğince <laughs> iyimser bir şekilde anlatmaya çalıştım. Ama gene de zor bir tutulma. Tedbirli ve temkinli olmak lazım. Ee, Satürn'ün baskısını büyük olasılıkla bireysel anlamda da hissedebilirsiniz. Ee, kısmen dediğim gibi bu tutulmayı en rahat çalıştırmanın yolu e, yapılması gereken zaruri bir şeyler varsa bir an önce bunları çözebilmek e, o otuz Nisan on altı Mayıs tarihleri arasında. Oralarda da çok böyle majör, fevri kararlar vermemek, yani bir şeyi kestirip atmak noktasında da hani böyle çok böyle fevri bir karar olmaması en sağlıklısı olacaktır. Çünkü hani Uranüs'ün o baskısını zaten hala hazırda otuz Nisan'daki tutulmada daha bariz hissedeceğiz. O bu on altı Mayıs'taki ay tutulması da hani orada bir şeylere karar verme noktasına kadar getirebilir. Orada da olabildiğince e, soğukkanlı olabilirsiniz, daha sağlıklı atlatırsınız.
Akrep Burcu Güney Düğüm tarafında olduğu için orada gitmesi gereken bir şeyler gidecektir zaten. İşte ödenmesi gereken bir şey varsa ödeyin, kapatın. Ya da işte hani bir, bir an önce halledilmesi gereken bir süreciniz varsa yapın, bitirin. Eğer bir iş vesaire bitmişse bitmiştir. Hani üzerine çok fazla düşmeyin ve akışına bırakmaya çalışın. Güney düğüm tarafı genelde böyle salı vermeye getirir. Orada bir defter kapanıyordur, başka bir defter açılacaktır. O yüzden kapanan defterlerin çok böyle peşinden koşmayın. Peki, e, kariyer danışmanlığı ile ilgili şöyle bir sorular geliyordu. Onlara böyle kısaca bir yanıt vereyim. Bu beş yıllık süreç içerisinde ne bakıyoruz? Bazılarınız aldı bu danışmanlığı, o yüzden biliyorsunuzdur zaten ama almayanlar için de böyle bir şey, e, bilgi vereyim hızlıca. beş yıllık süreç içerisinde böyle hani beş yılı ay ay değerlendirmiyorum ama genel olarak karşınıza çıkabilecek olası potansiyelleri, terfi ya da zorluk zamanlarının ne zaman olduğu, ne zamanlarda kariyer değişiminin daha iyi ve daha uygun olabileceği, ne zamana kadar bazı şeyleri sabretmek gerektiği gibisinden böyle biraz daha iniş çıkışları konuştuğumuz bir süreç. Ee, ama yani hani önümüzdeki beş yıllık dinamiği e, bayağı bir doya doya inceliyoruz. O yüzden de hani e, yaklaşık bir, bir buçuk saat bir süren, süren bir karşılıklı diyalog şeklinde süren bir e, danışman tarzı. O yüzden de e, biraz böyle hani e, hem e, çalışma için benim öncesinde bir zamana ihtiyacım oluyor, hem de sizin gerçekten böyle bir, bir buçuk saat ayırmanız gerekiyor. Öncesinde böyle hani e, birkaç gün önceden randevu alıp ona göre konuşursanız daha sağlıklı olacaktır. Hemen böyle hızlı e, şeylere, randevuları çok böyle önermiyorum bu danışmanlık için, bilginiz olsun. Ee, ve işte hani üyelik, kullandığınız üyelik paketleri de ayrıca bu danışmanlığa hediye. Peki gelelim bireysel haritalara.